Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'daki hoparlör sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen aktarımımızı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Discord'da hoparlör sorunu yaşıyorsunuz. Cihazınız hoparlörle tam bağlantı kurulmamış olabilir. Discord'un ses ayarlarında hoparlörünüz görünmüyor. Ses aygıtı olarak algılanmıyor olabilir. Tüm bunları kontrol edin. Cihazınızı ve Discord'u kapatıp açın, yeniden başlatın. Bu hatalar, yani bu yaptıklarınız neticesinde Discord'daki hoparlör sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.